Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle bol yoğurtlu, üzerine bol tereyağlı, nefis bir Kayseri mantısı yapmaya ne dersiniz benimle birlikte? İnanın ilk defa yapacaklar bile kolaylıkla yapabilecek ve afiyetle yiyecek diyorum. Ve şimdi bu güzel tarifin tüm püf noktalarıyla yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelik olarak yoğurma kabımızın içine iki adet orta boy yumurtamızı kırdık. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay bardağı su ilave ediyorum. Çay bardağım çok küçük boy değil, orta boy bir çay bardağı. Suyunuzun ılık olması da çok önemli. Yumurtaların ve tuzun iyice dağılması için çatalla şöyle bir karıştırdım. Şimdi un ilavesine başlayacağım. Tam dört su bardağı un kullandım bu mantı tarifi için. Tabii bu un oranı unun markasına göre değişebilir. O yüzden yine de siz kademeli olarak ekleyin. Sert bir hamur elde edeceğiz. Unun kalitesi o kadar önemli ki hamuru açmaktan mantının haşlanmasına kadar en büyük payı un alıyor. O yüzden özellikle bu tarz tariflerde daha kaliteli unlar kullanmaya dikkat edin diyorum. Evet, hava sıcak bir dönemde yapıyorsanız hamurunuzu biraz daha katı yoğurun. Çünkü sıcaktan dolayı e, hamur yumuşayacaktır. O yüzden mümkün olduğunca katı yoğurmaya çalışın. Zaten ben de size e, göstereceğim ne kadar katı yoğurdum. Sıcaktan dolayı ne kadar hamur yumuşadı ve gevşedi. O yüzden mümkün olduğunca sert bir hamur yapmaya çalışın. Yine hamurları yoğururken böyle küçük kapların içinde, yoğurma kaplarının içinde çok fazla uğraşmayın. Geniş bir zemine alın. Daha güzel yoğrulur, daha güzel karışır hamurunuz. Ben de zaten şimdi öyle yapacağım. Evet, hafiften elimi e, suyla ıslattım. Tekrar hamuru toparlıyorum. Bu kadar su kullanıyorum. Daha fazlası yok. Güzelce yoğurmanız çok önemli burada. Hamurunuzun yoğrulması. Dediğim gibi geniş bir zemine alıyoruz. Daha rahat, daha güzel yoğurmak için. Siz de mutlaka böyle yapın. Küçük kapların içinde istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz.
Bu tarif, mantı tarifi tam tutan bir tarif. Ben de sürekli yaparım. Aynı şekilde çok da beğenilir, çok da sevilir. Asla yapışma olmaz. Zaten tüm püf noktalarını size anlatacağım. Siz de hiçbir sıkıntı çekmeden ilk defa bile olsa rahatlıkla yapacağınıza inanıyorum. Eğer videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun için hiçbir ücret ödemiyorsunuz ve beğen tuşuna da basmadan geçmeyin. Hamurum gördüğünüz gibi sert bir hamur oldu. Şimdi üzerini temiz bir poşetle örteceğim. Bir on on beş dakika kadar beklemeye alacağım. Bu arada da ben kıymalı harcımı yapacağım. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram orta yağlı kıymam var. İçerisine bir adet kuru soğanı robottan geçirdim ama suyunu mutlaka alın. Suyu almazsanız hem acı olur hem de sulanır. Bir tatlı kaşığı tuz ve dilediğiniz kadar karabiber ve pul biber ekleyebilirsiniz. Bu acıyı sevip sevmemenize, baharatları sevip sevmediğinize bağlı ama kıy-, e, bu kıymalı harçta karabiber çok önemli bir yer tutuyor. E, kıymaya daha lezzet veriyor. Şimdi, e, kıymalı harcımı dolaba kaldırıyorum. Hamurum da on on beş dakika civarında dinlendi. Gördüğünüz gibi biraz önce ne kadar, e, sert bir hamurdu. Yumuşadı sıcaktan dolayı. Mümkün olduğunca serin bir ortamda yapmaya çalışın mantınızı. Yoksa gerçekten hamur çok yumuşuyor ve bu sizin, e, işinizi zorlaştırır. Hemen yere soframızı serdik. Etrafı un etmemek adına sofra bezimizi de serdik. Şimdi hamuru tekrar bir, e, yoğuracağım. Burası da çok önemli. Tekrar toparlamanız gerekiyor. Hafiften un serpin yapışmaması için hamuru bir üç beş dakika daha, e, yoğurmaya devam edin. Evet, gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi tam üç eşit parçaya bölüyoruz. Bu hamur, e, üç beze, e, oluyor. Bu ölçülerle üç beze oluyor. Eğer bu oran size fazlaysa bir yumurta kırıp suyu biraz azaltıp daha az, e, e, mantı elde edebilirsiniz. Ben sürekli bu kadar yapıyorum. Çünkü bu bize anca yeterli geliyor. Gerçekten çok lezzetli bir mantı oluyor. Kapış kapış gidiyor sofrada diyebilirim. Tam üç beze oldu. E, bir bezemi açmak için aldım. Diğer bezelere hafiften un serpiyorum. Üzerine yine, yine temiz bir poşet geçirip kenara alıyorum. Üzerine mutlaka poşet geçirin. Yoksa hamurunuz, e, bizde kaysaklanma derler. Mutlaka kaysaklanır. Hatta alabiliyorsanız soğuk bir ortama da alabilirsiniz diğer kalan hamurlarınızı. Hafiften un serpip hamuru açmaya başlıyorum.
Çok incecik bir hamur elde etmeyeceksiniz. O yüzden e, çok iyi bilmeyenler bile gönül rahatlığıyla açabilir. Zaten birazdan size hamurun kalınlığını da çok yakından göstereceğim. Ne kadar kalınlıkta açacağınızı. Aslında çok kalın mantılar benim çok hoşuma gitmiyor. Tabii ki bu tercih meselesi. Ben daha ince hamurları seviyorum. İnce hamurlu mantıları seviyorum. Ama bunları da daha çok uğraştırıyor. Kapanması daha zor oluyor ince hamurların. Ama yine de göze alıyorum bazen ve daha ince mantı yapıyorum. Daha ince açıp küçük küçük daha çok uğraşıyorum. Biliyorsunuz mantıda bir, özellikle Kayseri mantısı bir kaşığa kırk tane sığması gerekir. Tabii ki bizimki o kadar küçük olmadı. Böyle de uğraşamayız zaten. Birçok kişi de benimle aynı düşüncededir tahmin ediyorum. Çok fazla un kullanmayın. Zaten sert bir hamur olduğu için yapışma oranı çok olacağını sanmıyorum. Yine de baktınız açılmada zorluk yaşanıyor, hafiften yapışma var. Benim gibi çok az un serpip açmaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi çok ince hamur asla açmayın. Çok da kalın olmasın. Orta ayarlı bir açma şekli yapın. E, hamurun özellikle de kenarlarını kalın yapıp ortasını da ince açmayın. Burada en önemli e, püf noktası da hamurun her tarafını eşit olarak açmanızda. Bu da oklavaya ne kadar yüklendiğinize bağlı. Özellikle kenarlara dikkat edin. Her tarafı eşit kalınlıkta olsun. Mantı aparatları var. Eğer evinizde mantı aparatları varsa bunlarla işiniz çok daha kolaylaşır. Ben sizlere göstermek adına bu şekilde bıçak yardımıyla kesiyorum. Gördüğünüz gibi karelerde bu şekil, bu büyüklükte oluyor. Bu gayet ideal bir büyüklük. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, gerçekten mantı açmak çok zahmetli bir iştir. Zaman alan bir iştir. Ama yemesi çok lezzetli. Özellikle misafirlerinize çıkaracaksanız çok daha yüz akı bir sunum olur. Daha güzel bir servis olur. Daha güzel bir yiyecek oluyor gerçekten. Özellikle de yaz günlerinde buz gibi yo- yoğurtlayıp dolaba koyup soğuk soğuk ikram edebilirsiniz. Üzerine tereyağı koyup tek başına bile bir öğün olabilir. Yanına hiçbir şey yapmanıza gerek bile kalmıyor bazen mantının.
Kıymalı harcımı dolaptan çıkardım. İçerisine isterseniz daha az koyabilirsiniz. Biz bol kıymalı sevdiğimiz için kıymasını biraz fazla e, doldurdum. Ama bu zaman böyle olduğu zaman da kapatması biraz problem oluyor. Daha rahat e, kapatamazsınız. Siz dilerseniz daha azar azar koyabilirsiniz kıymalarınızı. Burada e, kıymaları koyduktan sonra e, hemen kıymanızı dolaba kaldırın. Isınmasın kıymanız kesinlikle. İki ucundan büküyor, daha sonra birleştiriyoruz. Bunu şimdi yakından da size göstereceğim. Kapattığınız mantıları hafiften un serpilmiş bir tabağın, bir tepsinin içerine, içerisine koyup yine dolaba kaldırın diğer bezeleri yaparken. Kesinlikle ısınmasın çünkü e, kıyma ısındığı zaman mikrop üretir biliyorsunuz. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Dediğim gibi zahmetli bir iş. Bunu özellikle çocuklarınızdan yardım alarak veya konu komşudan yardım alarak yapabilirsiniz. İşte kalınlığı böyle. Çok ince olmasın, sizi çok uğraştırır. Eğer olsun uğraşalım, ince bir hamur, ince bir mantı olsun diyorsanız bunun biraz daha incesini yapabilirsiniz ama o da sizi bayağı bir uğraştırır diyorum. Kapatma şeklini de gördüğünüz gibi yakından size gösteriyorum. İnanın o kadar kolaylıkla yapabileceksiniz. Tek e, lazım olan şey yanınıza bir yardımcı olması. Kızımla birlikte e, mantılardan bir kalp gönderiyoruz size. Bu kalpler sizlere olsun. Benim için yorumlarınız, beğenileriniz, izlenmeleriniz o kadar kıymetli. Bu kalpleri de, mantıdan kalpleri de biz de sizler için yaptık. Sizlere gönderiyoruz. Ben yine mantıları kapatmaya devam ediyorum. Gerçekten zaman alıcı bir iş ama yemesi çok lezzetli. İyi ki de yaptım diyeceksiniz yaptıktan sonra. Dediğim gibi özellikle serin bir odada, serin bir yerde yapmanız işinizi kolaylaştırır. Gördüğünüz gibi hafiften unladım. Sürekli dolaba kaldırdım diğer mantıları yaparken ısınmasını önledim. Şimdi hemen pişireceğim. Yaklaşık bir buçuk iki litre suya bir yemek kaşığı tuz ilave ettim. Kaynadıktan sonra mutlaka suyunuz kaynasın. Kaynamadan mantıları içerisine eklemeyin. Kaynadıktan sonra mantıları yavaş yavaş içerisine ilave ettim ve bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Olası bir yapışmaya karşı ve daha güzel renginin daha güzel olması ve parlaması için bu da bir püf noktası sizler için.
Hemen suyunu süzüyoruz. İsterseniz birçok kişi suyuyla birlikte servis yapıyor. Bu tercih meselesi. Biz çok suyunu sevmiyoruz, tercih etmiyoruz. Yaklaşık üç beş dakika kaynattık. Çok fazla hamur etmeyin. Suyunu süzdük ve soğuttuk. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı, yaklaşık iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. İçerisine salça kesinlikle ben kullanmıyorum. Kırmızı toz biberimi ekledim. Biraz da tuz ilave ettim. Eğer salçalı olsun diyorsanız tabii ki de bu tercih meselesi. Hemen yoğurdumu sarımsakladım. Bolca üzerine döküyoruz. Dediğim gibi eğer suyuyla seviyorsanız hafiften bir kepçede üzerine mantının suyundan dökebilirsiniz. Bu size kalmış ama mutlaka e, mantılarınız soğusun bir e, tabağın, servis yapacağınız bir tabağın içinde. Üzerine de bol tereyağımı gezdirdim. İnanın o kadar güzel ve lezzetli oldu ki mutlaka deneyin ve bana yorumlarınızı bildirin diyorum. Dediğim gibi unu lütfen iyi, kaliteli unlardan kullanın. Malzemenizin ziyan olmasını asla istemem. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Videomu izlediyseniz de teşekkür ediyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Mutlu günler diliyorum.